Şimdi hop. Evet, hazır. Orada mısınız? Evet arkadaşlar, buradasınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ben geçen sefer gözü kapalı challenge yapmıştım. Orada size bir oyun oynamışım. O bandını aslında görüyordum. O yüzden güzel oldu. Ama bunda sözle hile yapmayacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ah, bandanam nerede? Hadi gidelim alalım. Bu arada kamerayı çok yerleştirdim. Ah, biri yazıyor. Arkadaşlarım yazıyor arkadaşlar. Şaka yaptım, şaka. Bakın kılıf. Ben onu telefon olarak kullanıyorum. Oo, bakın arkadaşlar geçen sefer buydu. Ama bunu seçiyorum. Arkadaşlar yemin ederim bu hiç gözükmüyor. İnanmıyorsunuz. Allah, düşecek gibi geliyor bana. Tamam, yeter artık. Arkadaşlar şimdi bakın böyle göstereyim sizlere neler var diye. Ruj, üstüne süreceğim şey, kokulu krem, ojeler ama oje sürmeyeceğim. Ojeler, ojeler, kolonya, burada bir tane süs. Arkadaşlar bize bu kadar yetmez. Gelin başka bir şeyler de bulalım. Yani aramaya çalışıyorum. Hatta arıyorum. Heh, göz kalemimi de unutmayalım. Bu değişik bir göz kalemi. Ay tamam. Göz kalemim. Aha. Kalpli allık. Arkadaşlar allığımız var ama hiç gözükmüyor. Allık. Fırçası nerede bunun? İşte burada. Şaka yaptım, bu değil. Şimdi burada yarım saat arayacağım. Nerede bu? Şurada. Bir dakika. Arkadaşlar kamera burada zaten. İnşallah beni görüyorsunuz. Bir kere de görmeyin yani. Ne yapalım? Şu an bazayı kaldırmaya başardım. Alacağım. Ama ilk önce bulabilirsem. Şuradaydı herhalde. Allık fırçam. Aa, ama bu da olmalıydı. Aa, bu da değil arkadaşlar. Ben şok resmen. Ama burada olmalıydı.
Buna bir bakacağım. Şu an koca poşeti yanıma aldım. Birlikte bakacağım. Neyse bulamadım. Bari elimle süreceğim arkadaşlar. Kapatıyorum balonun altını. Tamam, göz kalemimizi. Aa arkadaşlar bakın, evimin şu yastıklarıyla yapabilirim. Evet tam. Evet alalım. Gidelim. Arkadaşlar geldim. Hadi koyalım bunları, başlayalım. Arkadaşlar bunu şaka yaptım. Burada benim beyaz beyaz lekeler var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu onu çıkartıcı. Hadi takıyorum. Ben gidiyorum. Ama kısa süreliğine, merak etmeyin. Umarım. Umarım kısa süreliğine gitmişimdir. Hadi bismillah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Başladım. Ay gözlerim acıdı. Heh, tamam görmüyorum arkadaşlar. Bu kolonya herhalde. Bu arkadaşlar bu arada buralara sürülüyor. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Bir de ruj sürmek istiyorum. Ah, ah şey bu. Hemen çıkartıyorum. Yeter artık. Ha ruj. Hadi bismillah. Burada çok korkuyorum. Açalım. Palyaço gibi olacağım değil mi ya? Ama müthiş. Gözüm kaşındı. Hah buldum. Arkadaşlar bunda krem yok. O diğer gözü kapalımızda daha çok eşya vardı. Onda daha çok bir şey bulabilirmiştim. Acaba sürmediğim bir şey var. Allık allık allık. Allık yok. Hey allığı birim. Ha tamam. Diyecektim ki allığı birim çaldı. Bitti herhalde. Bitti mi ya?
Ah tamam. Tamam, açıyorum. Açtım. Ay gözüm. Umarım güzelimdir. Ay gözlerim. Ay gözlerim gözlerim. Bir daha sürmek istiyorum, bir dakika. Aa, hadi arkadaşlar. Ay gözlerim acıdı ya. Ay şu an gözlerim. Arkadaşlar bakıyorum. Arkadaşlar ben bunu taşıran yerlerini silip geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben baktım, silebildiğim kadar sildim. Nasıl oldum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Çirkin miyim, çirkin değil miyim? Bu arada anlıklarım belli oluyor mu size bilmiyorum ama ben gördüm aynadan. Bu arada çok uzun sürdü arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelin. Daha fazla böyle gözü kapalı videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Sizi çok seviyorum Prens ailesi. Hoşçakalın.